Gençler merhaba. Evde çözebileceğiniz iki tane soru örneği gönderiyorum size. Bunlardan bir tanesi ölçek sorusu, diğeri ise uzaklık hesabı sorusu. İlk sorumuzda bir ölçeğimiz var. Çizgi ölçek. Bunu kesir ölçeğe çevireceğiz. Dikkat ederseniz dört tane çentiğimiz var. Çentik sayısını saydık ve yukarıya yazdık. iki yüz on kilometrede bitmiş ve sıfırın solunda yetmiş ile başlamış. İkisini topladık ve iki yüz seksenin altına yazdık. Bunu ölçeğe çevirmemiz için öncelikle sadeleştirmemiz gerekiyordu. Sadeleştirdiğimizde bir bölü yetmişi bulduk. Ancak derslerde öğretmiştik size. Ölçeğin paydası bir, payı daima santimetre olmak zorunda. Kaç sıfır yerleştiriyoruz? beş sıfır yerleştiriyoruz. Ve ölçeğimizi bulmuş oluyoruz. Bu birinci sorumuz. İkinci soruda bir bölü sekiz yüz bin ölçekli bir haritada on altı santimetrelik bir akarsuyumuz var. bir bölü dört yüz bin ölçekli haritada kaç santimetrede gösterilir? Dikkat ederseniz ikinci ölçek daha büyük bir ölçek. Çünkü rakam olarak daha küçüldüğünü görüyoruz. Formülü uygulamak için öncelikle gerçek uzunluğunu buluyoruz. Gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçek paydası formülünden on altı çarpı sekiz yüz bin yapıyoruz. Buradaki beş sıfır ile kilometreye çevirdiğimizde akarsuyun gerçek uzunluğunun yüz yirmi sekiz kilometre olduğunu bulabiliyorsunuz. İkinci formülümüzde biz gerçek uzunluğu harita uzunluğuna çevireceğiz. Formülümüz belli. Gerçek uzunluk bölü ölçek paydası yüz yirmi sekiz kilometre bölü dört yüz bin santimetre. Kilometreyi santimetre ile aynı değere sahip hale getireceğiz. beş sıfır atıyoruz. Ve dikkat ederseniz iki tarafında sıfırlarını götürdüğümüzde otuz iki sonucunu elde ediyoruz. Cevabımız D şıkkı oluyor. Soruları göndermeye devam edeceğim. Takipte kalın.